Merhaba millet. Hiç böbreklerden mesaneye idrarın nasıl yolculuk yaptığını merak ettiniz mi? Hadi, üreterler aracılığıyla idrarın büyüleyici yolculuğuna dalış yapalım. Peki, üreterler diğer adıyla idrar borusu tam olarak nedir? Yaklaşık yirmi beş otuz santimetre uzunluğunda iki ince tüptür. Asıl görevleri idrarın üretildiği böbreklerden idrarı depolayan mesaneye taşımaktır. Şimdi işler ilginçleşiyor. Sağ böbrek genellikle sol böbrekten biraz daha aşağıda konumlanır. Neden mi? Bunun sebebi karaciğerin konumudur. Karaciğer, vücudumuzun sağ tarafında bulunan büyük bir organdır ve sağ böbreği hafifçe aşağı doğru iter. Bunun sonucunda sağ üreter, sol üreterden biraz daha kısadır. Bu farka rağmen her iki üreter de aynı kritik işlevi yerine getirir. İdrarı mesaneye itmek için peristalsis adı verilen dalga benzeri kasılmalar kullanırlar. Bu sadece yer çekiminin etkisi değildir. Bu tüpler idrarı aktif olarak küçük gruplar halinde hareket ettirir. Duraklama. Üreterleri anlamak sadece anatomiyle ilgili değildir. Özellikle böbrek taşları veya üreterlerin işlevini etkileyebilecek enfeksiyonlar gibi durumlarla uğraşırken sağlık profesyonelleri için çok önemlidir. Bu sistemin nasıl çalıştığını anlamak, bu durumları daha etkili bir şekilde teşhis etmeye ve tedavi etmeye yardımcı olur. Umam. Umarım bu, görünüşte basit olan bu tüplerin vücudumuzun atık yönetim sisteminde nasıl önemli bir rol oynadığını açıklar. Meraklı kalın ve insan anatomisinin harikalarını keşfetmeye devam edin. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.